Evet arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Videoyu uzatmadan arkadaşlar, kardeşim var yanımda. Miu. Arkadaşlar merhaba. Kardeşim diyor. Arkadaşlar kardeşim merhaba Eray.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şey oynayacağız. Az önce kedi sesi geldi, normaldir.
Yani kedi var evde.
Arkadaşlar evde kedi var.
Ondan gelmiştir.
Ondan gelmiştir aynen. Arkadaşlar bugünkü oyunumuz arkadaşlar Shadow Fight 2.
Shadow Fight 2. Abi hangisini yükleyeyim?
Bu açılmadı. Eray açılmaz ya.
Bir tane daha.
Para hileli Android Oyun Club olur. Android Oyun Club. Para hileli.
O zaman nasıl?
Para hile.
Olur mu?
Olur olur.
Bu da mı hileli?
O hileli ama bir tane veriyor mu?
Bu.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir dakika dur.
Bunda da bir tane var.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi önümde bana nasıl hareket ettiğini göster.
Merhaba arkadaşlar, çok güzel bir oyun. İndirmeyi unutmayın. İndirenlere 5 dolar.
Arkadaşlar bakın şimdi açılıyor. Ben sessiz olacağım arkadaşlar.
Abi yüklemiyor bu.
Eray sus, bir sessiz olacağım.
Yok. Adam sana geçiriyor abi. Arkadaşlar abim yine yenemiyor. Geçiriyor da. Sen mi yendin?
Ben yandım.
Bu mu?
Hı hı.
Olur mu abi? Sen dur ben biliyorum. Dur. Sıyrık.
Sus lan.
Sıyrık. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada bu hileli.
Tabii bir elması.
Sadece bir tane. Arkadaşlar devam ediyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz.
Aynen. Arkadaşlar kedi yine bağırıyor.
Miyav.
Arkadaşlar burada bir tane kedi var. Üf, çok güzel arkadaşlar. Pamuk pamuk.
Pamuktan beter.
Arkadaşlar böyle bir dangalak var şimdi sırada.
Miau.
Bak kedi yine miyavlıyor.
Miau.
Dur. Arkadaşlar böyle bir dangalak var şu an. Onu satayım.
Dangalak dedik. Bir önümüze bastı.
Oo senin var ya combo yaparım oğlum.
Geberdi.
Uy. Uzman combo uzmanı.
Abi. Ben şey duydun ya. Hatırlıyor musun? Arkadaşlar çok güzel bir oyun. Size tavsiye ederim.
Arkadaşlar kedim yine bağırıyor.
Geberdi mi?
Arkadaşlar geberdi adam. Aha eyvah.
Abi.
Ha.
Bunu bitirip bir de oynarsan kılıcını veriyordu ya.
Ha olur. Merhaba ismim May. Ya geç isim.
Maaş ne ya?
Oğlum May diye isim olur lan. Bakayım. Bu imkansız. Tuğla var çünkü bu oyunda. Arkadaşlar maymun diye bir tane şey geldi.
Maaş. <laughs>
Arkadaşlar maymun. Biz bunu oynamıştık bu oyunu.
Aynen çok komik ya.
Çok komik. Kedim yine bağırıyor. Lan oğlum sus bir.
Miu.
Arkadaşlar kedim yine bağırıyor. Evet başlıyoruz.
Abi.
Ve güm.
Maymun.
Anasını satayım onu. Ya oğlum bırak da vurayım amına. Öl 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 öl. Hayır. Hayır.
PUBG oyna.
O elini kırarım bu senin. O bacağına elini alır bacağına.
Bir.
Gerisini siz getirin arkadaşlar.
Komba.
Komba. Adamın canı yarım kalp.
Bir koydum gitti zaten.
Bir kodumu zaten ölecek. Öyle gibi geliyor bana. Ama var ya adam da iyi götürücümüz ha.
Maymun.
Ama bir koyarsam görürsün. Oğlum onun kılıcı yok. Benim kılıcılarım var.
Maymun ne?
Arkadaşlar kardeşimle Standoff 2 yüklüyorum. O arkadaşlar Standoff 2'nin videosu gelmeyecek. Çünkü var.
Gelecek.
Gelmeyecek.
Ha var. Senin kanalında var ama.
Benim kanalımda var arkadaşlar.
Ben kendi kanalımda.
Oo adamın tam karnından vurdum bak. Oğlum hayırdır lan. Güm.
Oo.
Uy tekmeyi bir koydum.
Abi yüklüyor.
Oğlum karate adam karateci lan.
Vallahi.
Adam kaliteli.
Kaliteli kontrol.
Kaliteli pozlar. Oğlum iki. Neyse boşver.
Altından atarız.
Öğren. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ya tamam anladık anladık. Ya tamam biliyoruz.
Yükledi.
Bas. Arkadaşlar bu oyunun sonunda Titan var.
Aynen. Çok zor tutar ya.
Titan çok zor arkadaşlar.
Titan ne ya? Ne biçim o?
Titan.
O ne?
Titan ne bileyim ben Titan. Üf.
Tuğla.
Tuğla. Tuğlacı.
Tuğla çok kötü abi.
Tuğla çok kötü aynen.
Titan daha kötü ama.
Titan aynen. Her şey de aynen diyor Titan. Aynen.
Eren? Eren'i yeneriz ya.
Ilgın. Ilgın ılgın olmaz.
Abi Eren'i yeneriz değil mi?
Arkadaşlar Eren'i yeneceğiz. Şaka yaptım.
Bu Eren.
Arkadaşlar Thorn diye bir tane adlı oyuncu var.
Piu. Piu. Piu.
Kedi miyavlıyor arkadaşlar yine.
<laughs> Ya.
Miyavlamaktan bıkmadı. Hadi bir açıl. Birinci round. Kedi şimdi içinden geçeceğim. Oo, perfect.
Oha. Ne oldu?
Direkt öldürdüm, hiç şey yapmadım.
İkinci.
İkinci round.
Bunu öldürüyorsun. Merdivenler çok güzel oluyor.
Hadi ya onu da ıskalamışım var ya.
Abi Titan çok zor ya.
Arkadaşlar bu bölümün de sonuna gelmedik. Arkadaşlar bir el daha oynayacağız arkadaşlar, öyle değil.
Abi şarj aleti nerede?
Öyle değil arkadaşlar, bir el daha oynayacağız.
Şarj aleti.
Hayır.
Sen çıkaracak mısın?
Asla. Yo ben çıkarmayacağım ya.
Neden? Ay.
Ya Eray boş ver.
Arkadaşlar bekleyin biraz.
Arkadaşlar geliyoruz. Başladık arkadaşlar. Şu pisliği öldürelim mi? Temizleyelim. Oğlum senin etin ne budun ne ya? Bu ne?
Bu ne?
Ha kılıçlarını da elinden söktüm.
Aynen arkadaşlar. Miau.
Arkadaşlar kedim yine miyavlıyor. Bir sus hadi.
Kedinin adı da
Minnoş.
aynen. Satma satma.
Adam satıyor ya.
Niye satıyor?
Vallahi satıyor ya. Ya yeter Allah'ını satayım dur be. Uf. Uf. Üf. Son anda. Arkadaşlar vuramıyoruz hala. Ya yeter be.
Ay.
Ya alt tarafı tekme atacağım, adam bırakmıyor ki. Heh. Öl ya, öl ya.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber.
Arkadaşlar Standoff 2 yükledi kardeşim. Şimdi oyuna gireceğiz.
Bakalım oyun açılacak mı?
Açılır açılır. Sıkıntı yok.
O dondu.
Bu ne lan? Zor. Eski yaralan. Ne eski yaralanlar mı?
Eskiden yarılan.
Bir zamanlar yürürken vahim bir sıkıntı yaşayan yerli bir lord ile tanıştım. Oha prens, bu ne abi?
Bunu mu yanıyor?
Ha, bunu biliyorum.
Bunu da biliyorum da.
Kıvılcım. Hayır. Abi kıvılcımı yeni.
Çok zor.
Sensei. Sensei mi? Ben sensei değilim ki ben.
Kimsin ki sen?
Bu ne lan?
Ülke mi? Sensin.
Sensei değiliz ki biz, bu ne?
Ülke.
Oo, katana verdi bak. Arkadaşlar birinci roundu tamamladık. Bende katana var arkadaşlar.
Abi buradan tabii çıkıyor.
Ya atma be ya, atma şunu ya. Hala atıyor, anlamadım ki. Dur ya dur.
Ben çıkıyorum. İstemiyorum da.
Lan dur da dur. Heh. Uy, çok kafa çok kötü verdi. Hayır hayır ya. Ay ananı sikeyim ya. Arkadaşlar pardon. <laughs> Arkadaşlar bir daha deneyeceğim. Bu ne ya?
Zor değil mi o da? Hadi.
Hem de nasıl zor be.
O kadını alırım. Seni gör.
Lan atma lan, atma lan. Atma lan. Lan atma lan şunu. Atma. Lan yeter amına. Allah Allah, ateş edip duruyor ya. Lan vurma vurma. Öl lan. Lan abi seni sikeceğim ecdadını şimdi. Hadi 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 hadi. Hadi kadın ölmüyor ki ya. Kadın da ölmeme hilesi var. Şöyle vur amına koyayım işte böyle ya. Kıvılcımmış, ne kadar zor ölüm dövüşçü. Ha, bu ne? 3 tane etap lazım. Zor zor ılgın. Kolay kolay oynayalım. Arkadaşlar bundan sonra kapatacağım videoyu. Bitiyor yani video. Arkadaşlar ben yeni video attım. Onu sonradan kaldırdım arkadaşlar videoyu. Kusura bakmayın.
Aynen.
Attım ama izleyemezsiniz. Kaldırdım sonradan.
Çok kötü.
Lan yeter amına. Şu adamı da döveyim arkadaşlar. Bitireceğim videoyu. Ya bu oyun da güzel de çok zor ya. Titan'ı öldürmek daha zor. Ha? PUBG Mobile Lite hile.
Güvenilir mi?
Dur ya bilmiyorum, dur bakayım.
Güvenilir mi?
Ha evet.
Dur abi. Ya öldü.
Arkadaşlar bu eli de tamamladık.
Nasıl oynadık? Görüşürüz arkadaşlar, bay bay.
Dur lan bay bay mı?
Daha oynamıyorum.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.
Arkadaşlar benim kanalımda abone olun.
Arkadaşlar kardeşimin kanalına da abone olun arkadaşlar. Arkadaşlar görüşürüz, bay bay.
Adım Maskara Pux.
Görüşürüz arkadaşlar.